İyi akşamlar arkadaşlar. Belediye Meclisimiz 5393 sayılı yasanın 20. maddesi uyarınca 2023 Mayıs ayı olağan toplantılarından birincisi için bir araya geldik. Yoklamayı yapar mısınız?
Aytun Çiloğlu, Leyla Güncel, Mustafa Kemal Özbek, İsmail Yurdatapan, Fikri Şentürk, Günsel Solak, Kemal Pektaş, Ayfer Küçükhan, Deniz Şahin, Görkem Şişko, Halime Gülcan Ayışığı, mazeretli İlhami Zafer Girgin, Tamer Ermut, mazeretli Mine Dibek, Talat Aydın, Arda Özkan, mazeretli Oğuz Kağan Kozar, Darcan Yılmazoğlu, Ali Aydemir, Gökdeniz Sezer, Ahmet Eren Gültekin, Nihal Organ, Aysun Dedeoğlu, Metin Özkan, Ertan Bayer, Tunay Kantürel, Metin Atlı, Zeynep Gündüz, Sedat Demir, Ömer Aydın, Hasan Tavukçu. Çoğunluk var.
Gündemimizin maddelerine geçiyorum. Buyurun Fikri Bey.
İmar Komisyon Raporu <clears throat> 03.04.2023 tarihli meclis toplantısında müzekkeresi okunarak komisyonumuza havale edilen evraklar hakkında komisyonumuz çalışmalarını tamamlamıştır. Meclise arz olunur. 2023 yılı Nisan ayı meclis dönemi 67261 numaralı evrak. 24.03.2023 tarih ve 67140 kayıt nolu dilekçe ile Optima Besin Maddeleri Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi adına Mustafa Dedeoğlu tarafından belediyemize yapılan müracaatta ilçemiz Dere Mahallesi 582 ada 39 nolu parsele yönelik hazırlatılan 1/5000 ölçekli Nazım İmar Planı ve 1/1000 ölçekli uygulama İmar Planı değişikliğinin değerlendirilmesi talep edilmektedir. Evrak 03.04.2023 tarihli meclis oturumunda görüşülerek İmar Komisyonu'na havale edilmiştir.
Plan değişikliğine konu olan ilçemiz Dere Mahallesi 582 Ada 39 nolu parsele ait 1 1 ölçekli revizyon imar planı 01.06.1982 tarih ve 1 sayılı meclis kararıyla onaylanmış olup parselin kullanım kararı tarımsal amaçlı entegre tesis alanı ve ağaçlandırılacak alan olarak belirlenmiştir. Devam eden süreçte parselin mevcut yapılaşma şartlarının ihtiyacına yönelik inşaat yapımına imkan vermemesi sebebiyle yapılan plan değişikliği 01.07.2010 tarih ve 2010'a 7.1.1.164 sayılı meclis kararıyla onaylanmıştır. Onaylanan plan değişikliği ile parselin %35'i ağaçlandırılacak alan olarak ayrılmış, yapılaşma şartları emsal 0.30, yen çok 950 metre ve teknolojinin getirdiği yükseklik olarak belirlenmiştir. 15.11.2021 tarih ve 2021'e 98 sayılı meclis kararı ile kesinleşen 1/5000 ölçekli revizyon Nazım İmar Planı'nda da parselin yapılaşma şartları tarımsal amaçlı entegre tesis alanı ve ağaçlandıracak alan olarak korunmuştur. 24.03.2023 tarihli dilekçe ile talep edilen 1/5000 ölçekli Nazım İmar Planı ve 1/1000 ölçekli uygulama imar planı değişikliği plan paftaları, plan raporu ve plan notları incelenmiştir. Meri planda tarımsal amaçlı entegre tesis alanı ve ağaçlandıracak alan olarak ayrılan alanlardan ağaçlandırılacak alan olarak ayrılan alanın kaldırılarak parselin tamamının tarımsal amaçlı entegre tesis alanı olarak düzenlenmesi uygun bulunmamıştır. Parsel ifraz edilip satılamaz ibaresinin plan notlarından kaldırılarak parsel ifraz edilebilir, ifraz şartı 15.000 metrekaredir ibaresinin eklenmesi uygun bulunmamıştır. Planlama alanı içerisinde imar planında belirtilen diğer şartlara uymak kaydıyla güneş enerjisinden elektrik üretimi de yapılabilir. Güneş enerji sistemlerinin ve ilgili diğer yapıların alandaki yerleşimi belediye tarafından onaylanacak vaziyet planında belirlenecektir ibaresinin plan notlarına eklenmesi uygun bulunmamıştır. Güneş enerjisinden elektrik üretimini içeren plan değişikliği dosyası kurumumuza sunulduğu takdirde konu yeniden değerlendirilecektir. Yapılan değerlendirme neticesinde bahse konu parsele yönelik sunulan 1/5000 ölçekli Nazım İmar Planı ve 1/1000 ölçekli uygulama imar planı değişikliği paftaları ve plan raporunun komisyonca reddine karar verilmiştir.
Komisyon görüşünü dinlediniz. Komisyon görüşü hakkında söz almak isteyen var mı? Komisyon görüşünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Buyurun Metin Bey.
Arkadaşlar ilk defa ben burada katiplik yapıyorum şu anda. Kusura bakmayın, heyecanlanabilirim. İlk defa uzun bir aradan sonra başkanıma bu kadar yakın oturdum. Beni heyecanlandırıyor kendisi. O yüzden hata yapabilirim yani, kusura bakmayın. 5393 sayılı belediye yasasının 64. maddesi Mali İdareler Bütçe Muhasebe Yönetmeliği'nin 40. maddesi gereğince 2022 Mali Yılı Belediyemiz Kesin Hesabı İnceleme Raporu 25.04.2023 tarihinde 1558 sayılı encümen kararına bağlanmıştır. 2022 Mali Yılı Belediye Kesin Hesap Cetvellerinin Belediye Meclisi'nin inceleme kabulü için gerekli çalışmanın yapılmasını arz ederim.
Bu konunun plan ve ben de heyecanlandım Metin Bey. Plan ve Bütçe Komisyonu'nun havalesi ediyorum. Komisyon havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Buyurun Fikri Bey.
Başkanlık makamına 01.09.2021 tarih ve 2021'e 73 meclis karar sayılı 6 derecelik grafiker kadrosunun müktesebi nedeniyle 3 sayılı dolu kadro değişikliği cetveli ile iptal edilerek 5 derecelik grafiker kadrosunun ihdas edilmesine meclisçe karar verilmesini arz ederim. Kaldırılmak istenen kadronun ünvan kodu 8780, sınıfı teknik hizmetler, ünvanı grafiker, derecesi 6, adedi 1. Alınmak istenen kadronun ünvan kodu 8780, sınıfı teknik hizmetler, ünvanı grafiker, derecesi 5, adedi 1.
Evet. İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürlüğü'nün dolu kadro derece değişikliği teklifini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Buyurun Metin Bey.
Başkanlık makamını 09.04.2023 tarih ve 32.158 sayılı resmi gazetede yayınlanan belediye ve bağlı kuruluşları ile mali idare birlikleri norm kadro ilke ve standartlarına dair yönetmelikte değişiklik yapılmasına dair yönetmelik ekinde D grubu ilçe ve belde belediyeleri tasrif cetvelinde belediyemiz D15 grubu belediyeler listesine yer almış olup bir üst gruba yükselmiştir. D14 grubundan D15 grubuna yükselen belediyemiz norm kadroları D15 grubunda yer alan ünvanlara göre tespit edilerek bir sayılı memur kadro ihdas cetveli ile V sayılı sürekli işçi kadro ihdas cetveline belirtilen kadronun ihdas edilmesine mecliste karar verilmesini arz ederim.
Kadroları okuyalım.
Bunları da okuyorum.
İhdas edilen, istenilen kadronun ünvan kodu
İhtisası istenilen kadronun ünvan kodu 11124 GİH iklim değişikliği ve derecesi 4 adedi 1 D14 grubundan D15 grubuna geçiş. 10.573 GİH Afet İşleri Müdürlüğü derecesi 4 adedi 1 nedeniyle RG 0904-2023 32158 sayılı. Ünvan kodu 11175 sınıfı GİH ünvanı Ulaşım Hizmetleri Müdürü derecesi 4 adedi 1.
adedi 1. Devam edelim.
Ünvan kodu 6175 GİH ünvanı uzman derecesi 4 adedi 1. Ünvan kodu 6835 GİH şef derecesi 3 adedi 1.
Ünvan kodu 5935, sınıfı AH, ünvanı avukat, derecesi 9, adedi 1. Ünvan kodu 7555, sınıfı GİH, ünvanı memur, derecesi 11, adedi 4. Ünvan kodu 8500, sınıfı THS, ünvanı mühendis, derecesi 8, adedi 2. Ünvan kodu 8750, sınıfı THS, ünvanı tekniker, derecesi 10, adedi 1. Ünvan kodu 8315, sınıfı SHS, ünvanı çocuk gelişimcisi, derecesi 10, adedi 3. Ünvan kodu 9900, sınıfı GİH, ünvanı itfaiye çavuşu, derecesi 5, adedi 1. Ünvan kodu 9447, sınıfı GİH, ünvanı itfaiye eri, derecesi 11, adedi 6. Ünvan kodu 9935, sınıfı GİH, zabıta komiseri, derecesi 5, adedi 1. Ünvan kodu 9950, sınıfı GİH, ünvanı zabıta memuru, derecesi 11, adedi 6. Ünvan kodu 9400, sınıfı YH, ünvanı hizmetli, derecesi 11, adedi 1. Ünvan kodu 9415, sınıfı YH, ünvanı aşçı, derecesi 11, adedi 1. Ünvan kodu 9455, sınıfı YH, ünvanı bahçıvan, derecesi 11, adedi 1. Devam mı?
Bu kadar olması lazım. Evet. Pardon, bir tane daha var. Bunu da okuyalım.
Ünvan kodu 10820, ünvanı işçi, adedi 16. Gerekçesi D14 grubundan D15 grubuna geçiş nedeniyle yeni işçi kadrosu oluşturulması. RG 0904-2023 32158 sayılı.
Evet. İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürlüğü'nün memur ve işçi kadro ihdası teklifini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Buyurun Fikri Bey.
Başkanlık makamına Lüleburgaz ilçesi batısındaki D100 Karayolu'nun güneyindeki ticaret ve hizmet alanları ile D100 Karayolu'nun kuzeyindeki donatı alanları ve ticaret ve hizmet alanlarını içeren 1/5000 ölçekli Nazım İmar Planı ve 1/1000 ölçekli uygulama imar planı 11.01.2017 tarih ve 2017'ye 15 sayılı meclis kararıyla onaylanmıştır. Kesinleşmiş 1/5000 ölçekli Nazım İmar Planı ve 1/1000 ölçekli uygulama imar planı kapsamında yapımı tamamlanan donatı alanlarını kapsayan Dere Mahallesi 278 ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36 parselleri, 279 ada 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 31, 32, 33 parselleri, 283 ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33 parselleri, 580 ada 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 24, 26, 29, 30, 32 parselleri, 581 ada 7, 8, 10, 11, 12 parselleri, 582 ada 6, 7 parselleri, 593 ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 parselleri, 594 ada 5, 6, 7, 8, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 23, 24, 25 parselleri, 1693 ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 12, 14, 15, 16, 17, 18, 21, 22, 25 parselleri, Kocasinan Mahallesi 2102 ada 1, 12, 13, 14, 15 parselleri, 2104 ada 1, 3 parselleri kapsayan bölge 01.11.2022 tarih ve 2022'ye 1725 sayılı encümen kararına istinaden 1. bölge düzenleme sahası olarak belirlenmiştir. Bir nolu düzenleme sahası olarak belirlenen planda yapılan imar uygulaması Belediye Encümeni'nin 28.02.2023 tarih ve 2023'e 858 sayılı kararıyla onanmıştır. Birinci bölge düzenleme sahası olarak belirlenen alanla ilgili 3194 sayılı İmar Kanunu'nun 18. madde imar uygulaması ile ilgili süreç tescil aşamasına gelmemiş olup işlemler devam etmektedir. Dere Mahallesi ve Kocasinan Mahallesi Edirne Bayırı mevkii donatı alanlarını kapsayan bir nolu düzenleme bölgesinde yapılan 3194 sayılı İmar Kanunu'nun 18. madde imar uygulaması işi için 159.300 TL bedel belediyemizce karşılanmıştır. Bu itibarla 2464 sayılı Belediye Gelirleri Kanunu 80. maddesinin A fıkrası uyarınca belediye sınırları ve mücavir alanlar içinde İmar Kanunu'na göre ilk kez yapılan veya istek üzerine gerçekleştirilen müteakip parselasyon işlemleri parselasyon harcına tabidir denilmektedir. Bu nedenle belediyemizce 3194 sayılı İmar Kanunu 18. maddesine dayalı olarak Dere Mahallesi ve Kocasinan Mahallesi Edirne Bayırı mevkii donatı alanlarını kapsayan bir nolu düzenleme bölgesinde yapılan imar uygulaması işlemine dair bölgede taşınmazı bulunan taşınmaz sahiplerinden 2464 sayılı Belediye Gelirleri Kanunu 80. maddesinin A fıkrası uyarınca parselasyon harcına tabidir denildiğinden ilgili kanunun 80. ve 84. maddeleri uyarınca 1.
3194 sayılı İmar Kanunu'nun 18. maddesi uyarınca yapılan düzenleme işleminde uygulamaya giren toplam 643.688,85 metrekare alanı kapsayan bölgede yer alan taşınmazların beher brüt tapu alanından imar planı düzenleme ücret olarak 0,25 TL bölü metrekareden alınmasının, 2. 18. madde imar uygulamasına giren parsellerden alınmasına karar verilen parselasyon harcının taşınmaz maliklerince ilgili gayrimenkullerin tapuyu arsa olarak tescil tarihinden itibaren 3 ay içerisinde peşin yatırılmasının, 3. Tespit olunan parselasyon harcının tahsilinin sağlanması amacıyla parselasyon harcı ödenmedikçe fera, intikal ve tasarrufi işlem yapılamaz şerhinin tapuya işlenmesinin, 4. Belirlenen süre içinde tahakkuk eden parselasyon harcını yatırmayanlar hakkında amme alacakların tahsil hususu hakkında kanununa göre işlem yapılmasının, 5. Dere Mahallesi ve Kocasinan Mahallesi Edirne Bayırı mevkii donatı alanlarını kapsayan bir nolu düzenleme bölgesinde yol ve kanal harcamalarına katılım paylarının ruhsat aşamasında alınmasının, 6. Taşınmaz maliklerinin 1319 sayılı Emlak Vergisinin Kanunu'nun 22. ve 33 maddelerince uyarınca taşınmazlarının tapuyu arsa olarak tescil tarihine itibaren 3 ay içinde belediye emlak servisine değişiklik beyanında bulunmalarının meclisçe görüşülerek kararla bağlanması hususunu bilgilerinize arz ederim.
Bu konunun İmar Komisyonu ile birlikte Plan ve Bütçe Komisyonlarına ortaklaşa havalesini öneriyorum. Komisyonlara havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Buyurun Metin Bey.
Başkanlık makamına Kırklareli İl Özel İdaresi 23.02.2023 tarihi ve 382.264 sayılı yazıda 08.02.2023 tarihi ve 2023/29 sayılı meclis kararı ile 25 yıllığına kendilerine tahsis edilen ilçemiz Atatürk Mahallesi 1801 Ada 13 nolu parselde eski 763 ada 580 parsel yapılması planlanan Lüleburgaz Hacı Bektaşi Veli Kültür Evi proje için plan değişikliği talep etmektedir. Konunun mecliste görüşülerek karar verilmesini arz ederim.
Bu konunun İmar Komisyonu'na havalesini öneriyorum. Komisyona havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Buyurun Fikri Bey.
Başkanlık makamına Orman Genel Müdürlüğü'nün özel mülkiyetindeki ilçemiz Durak Mahallesi 1976 ada 2 parselin sınırları içinde yer alan 2065,71 metrekarelik kısımda yağmur deşarj hattı geçirmek amacıyla Lüleburgaz Belediye Başkanlığı lehine 29 yıl süreli irtifak hakkının tesisi için 2886 sayılı Devlet İhale Kanunu'nun 35D maddesi ve Orman Genel Müdürlüğü taşınmazlarının idaresi hakkında yönetmenin 25C maddesi uyarınca yapılacak ihale işlemlerine söz konusu irtifak hakkı ile ilgili Belediye Başkanı Sayın Doktor Murat Geren'le yetki verilmesi hususunun meclisçe görüşülerek karar verilmesini arz ederim.
Evet arkadaşlar, bu konuyla ilgili irtifak hakkı tesisi için tarafıma yetki verilmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Buyurun Metin Bey.
Başkanlık makamına <clears throat> Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı koordinasyonu ile Toplu Konut İdaresi Başkanlığı'nca Türkiye genelinde yürütülen Sosyal Konut, İlk Evim, Arsa ve İlk İş Yerim projelerinde kullanmak üzere belirlenen ilçemiz 8 Kasım Mahallesi 1123 ada 15 ve 1124 ada 6-11-18- nolu parseller ile Durak Mahallesi 1971 ada 126 ve 29 nolu Merhaba parseller 11.01.2023 tarihinde kesinleşen 1/5000 ölçekli Nazım İmar Planı ve 1/1000 ölçekli uygulama imar planında plan onama sınırı dışında yer aldığından bahse konu parsellere yönelik 1/5000 ölçekli Nazım İmar Planı ve 1/1000 ölçekli uygulama imar planı yapılması hususunun mecliste görüşülerek karar verilmesini arz ederim.
Bu konunun da İmar Komisyonu'na havalesini öneriyorum. Komisyona havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Gündemimizdeki maddeler burada sona erdi arkadaşlar. Bir sonraki meclisimiz 8 Mayıs Pazartesi saat 18 uygun mudur? Peki. Oturumu kapatma oylarınıza sunuyorum.